An Cabir'in radıyallahu anhu ennehu kâle Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fî seferin fera'a zihamen ve raculen kad zullile aleyhi fekâle mâ hâzâ fekâlû sâimun fekâle leyse minel birri as-savmu fi's-sefer. An Cabir'in radıyallahu anhu ennehu kâle, Cabir İbni Abdillah radıyallahu anhuma'dan yapılan rivayette o şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fî sefer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuktaydı. Fera'a zihamen, bir kalabalık gördü bir yerde. Ve raculen kad zullile aleyhi, üzerine gölge yapılan bir adam gördü o kalabalığın içinde. Bir yerde bir kara bir kalabalık, sanki bir nümayiş var ve orada bir adam gördü. Adamın üzerini gölgeliyorlar, onu serinletmeye çalışıyorlar. Fekale mâ hâzâ? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu nedir dedi. Fekalu, dediler ki saimun, adam oruçludur ya Resulallah dediler. Oruçlu bir adamın etrafına toplanmışlar. Onu serinletmeye, rahatlatmaya çalışıyorlar. Fekale, bunun üzerine dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, leyse minel birri as-savmu fis-sefer. Yolculukta oruç tutmak birden değildir. Hayırdan değildir. İyilikten değildir. Takvadan değildir. Bir kelimesi bütün bu manaları ifade eden bir şey. Yolculukta oruç tutmak hayırdan, iyilikten, takvadan, yani birden değildir buyurdu. O adamın üstünde olduğu hali kınayarak. Yolculukta kardeşlerim, Yüce Allah Tebareke ve Teala bize farz kıldığı Ramazan orucunu tutmamamız için bile izin ve ruhsat vermiştir. Sizden her kim yolculukta ise veya hasta ise bugünlerde oruç tutmayabilir. Tutmadığı günleri yolculuk bittikten sonra ve hastalık geçtikten sonra o günler adedince kaza eder. Yüce Allah böyle buyurdu ayet-i kerimede. Bu hangi oruçla alakalı? Farz olan oruç. Ramazan ayında yolculuğa çıkmış olan bir kimse hakkında bu kimsenin oruç tutmaması Allah'ın kendisine verdiği bir ruhsattır. Bunda ihtilaf edilmemiş. Şunda ihtilaf edilmiş. Acaba bu kimse oruç tutsa mı daha faziletlidir? Yoksa bu ruhsatı kullanıp oruç tutmasa mı daha faziletli? Şayet kardeşlerim, bu yolculukta kendisine bir meşakkat olmayacaksa oruç tutmak. Şimdi bu zamanda yaptığımız yolculuklar gibi rahat, seri bineklerle, klimalı ortamlarda yaptığımız bu rahat kısa süren yolculuklarda oruç tutmanın bir meşakkati olmayacaksa, Şu durumda cumhur-u ulema bu kimsenin oruç tutmasının tutmamasından daha faziletli olduğunu söylüyor. Ne zaman? Meşakkat olmayacaksa. İmam Ahmed İbn-i Hanbel'in mezhebinde kardeşlerim, mezhebin mutemedinde yolculuk esnasında hiçbir meşakkat olmayacaksa dahi faziletli olan orucu tutmak değil, orucu bozmaktır. Yüce Allah'ın bu ruhsatını alıp kullanmak için. Madem Allah bunu, bunu bize ruhsat vermiş, Allah azimetlerinin alınıp kullanılmasından razı olduğu gibi ruhsatlarının kullanılmasından da razıdır. Hele özellikle bu zamanlarda, ilmin azalıp cehaletin yayıldığı zamanlarda, cahiller arasında yolculukta oruç tutmamanın cevazıyla alakalı dillendirilmese de bir takım tereddütlerin, şüphelerin olduğu bu zamanda, bazılarının dilinde yolculukla alakalı o ruhsatlar yolculuğun şöyle şöyle meşakkatli olduğu dönemlerdeydi. Bugün ne ruhsatı diye söyleyen veya söylemese de içinden geçiren kimselerin çoğaldığı yerlerde ilim sahipleri, ilim talebeleri, dindar kimseler bir meşakkat olmasa da yolculukta orucu tutmaz ve yer iseler, hem de bir de bunu göstere göstere yapar iseler, bu daha faziletlidir. İmam Ahmed İbn-i Hanbel'in mezhebine göre. Yok, eğer yolculukta oruç tutmak meşakkatli olacak ise şu durumda cumhur ulemanın tamamına göre orucu tutmamak tutmaktan daha evladır. Biz demin neyden bahsettik? Hiçbir meşakkat yok. Tutayım mı tutmayayım mı? Tutayım sonra kaza mı edeyim? Hangisi daha eftal? Orucu tutmamak daha eftaldir İmam Ahmed İbn-i Hanbel'e göre. Bununla beraber ilim ehlinden bazı kimseler de, hatta onlar cumhuru temsil ediyorlar. Şayet hiçbir meşakkat yoksa orucu tutmanın hem mübarek zaman dilimine denk gelmesi yönüyle Ramazan'da, hem Müslümanlarla beraber yapılması yönüyle, hem de daha sonra kazaya, kazaya bıraktığın şeyi kaza etmek hususunda insanlardaki gevşekliğin, bunu ertelemenin, geciktirmenin malum olması dikkate alınarak hiçbir meşakkat yoksa tutulmasının daha evla olduğunu söylüyorlar. Yüce Allah en doğrusunu bilir.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir adam gördü. Onu gölgeliyorlardı. Serinletmeye çalışıyorlardı. Dikkat edin. Bu olay üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta oruç hayırdan değildir buyurdu. Kendisi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yolculuktayken oruç tutuyordu bazen. Onunla birlikte sahabelerden bazı kimseler de tutuyor. Onlara müsaade de ediyordu. Peki nasıl olacak? Burada yolculukta oruç tutmak hayırdan değildir buyur, buyurduğu halde kendisi tutuyordu. Buradan bağlamdan şunu anlıyoruz ki yolculukta hayırdan, iyilikten sayılmayan oruç sahibini şu hallere düşüren oruçtur. Sahibine böyle meşakkat veren, onu böyle zor duruma sokan, bir de bunun yanında diğer başka Müslümanları da onun hizmeti için seferber eden, bu halde olan adam kendi işini yapamayacak. Belki kendi eşyasını taşıyamayacak. Başkaları ona yardım edecekler. Bu oruçlu diye hem kendine eziyet edecek hem Müslümanlara eziyet edecek. Böyle kimsenin oruç tutmasında bir hayır yoktur. Tutmaması kesinlikle daha eftaldir. Ama böyle bir meşakkat olmayacaksa, başkalarına da eziyet etmeyecekse bununla alakalı alimlerin ihtilafını işittiniz. Nafile oruç da kardeşlerim yine yolculuktayken tutulabilir. Demin söz konusu ettiğimiz oruçlar Ramazan'ın kazası olan oruçlardı veya farzların kazası olan oruçlar veya Ramazan'ın kendisi olan oruçlar. Nafile oruçlar da aynı bunun gibidir. Yolculuk esnasında bunların tutulması da meşakkatin olup olmamasına göre hangisi daha faziletli diye hükmü değişebilir. Ancak bununla birlikte kardeşlerim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu'dan yaptığı rivayette buyurdu, dedi ki çok güzel bir faide. Çok büyük bir müjdedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İzâ meridal abdu ev safara. Bir kul hastalandığı veya yolculuğa çıktığı zaman kutibe lehu mislu ma kana ya'melu mukimen sahihan. Kendisi yolcu olmadığı, ikamette olduğu zaman veya hasta olmadığı, sağlıklı olduğu zaman yapa geldiği amellerin ecrinin bir benzeri ona yazılır. Ne zaman? Yolculuktayken. Yani örneğin bir adam pazartesi, perşembe oruçlarını tutuyordu. Bu hafta bir işi çıktı. Pazartesi günü yolculuk etmesi gerekti. Yolculuk olmasa ne yapacaktı aslında orucu? Tutacaktı. Şimdi yolculuktan dolayı tutmuyorsa ona bu orucu tutmuş ecri yazılır. Hastalık da böyledir. Sadece oruç için de değil. Bir kimse Allah'ın kitabından mesela belli bir virdi vardı, okuyordu. Bazı zikirleri söylüyordu. Gecenin belli bir bölümünde bazı nafileleri kılıyordu. Sonra bu işleri yapmaktan onu yolculuk alıkoyar ise, Bugün niye okuyamadın Kur'an'dan virdini? Yolda fırsat bulamadın. Bugün niye mesela gece o namaza kalkamadın? Çok ateşlendi, hastalandı, kalkamadı. Böyle olmasaydı şayet bunları yapacak idiyse bunları yapmış ecri ona yazılır. Bu büyük bir faide, büyük de bir müjdedir kardeşlerim. Yüce Allah Tebareke ve Teala beni, sizleri Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın böyle her şeyi ihata etmiş, kuşatmış olan rahmetinden, merhametinden böyle ecrini, atasını, hibesini bolca verip ikram etmesinden mahrum eylemesin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yolculukta böyle bir adam görünce onun halini, kendisine eziyet etmesini ve diğer Müslümanlara eziyet etmesini göz önünde bulundurup yolculukta tutulacak oruçta hayır olmadığını söyledi. Meselenin fıkhi hükmüyle alakalı alimlerin ihtilafını işittiniz.